Balık fiyatlarına bakacağız şimdi. Balıkçıların ağları palamutla doldu bu yıl. İstanbul'da av sezonu öncesi iki yüz yirmi liraya satılan palamutun fiyatı düştü. Peki tezgahlarda son durum ne? Detaylar haberimizde.
Palamut karaya vurdu.
Balık yiyin, gençleşin.
Fiyatlar gayet uygun. seksen lira, yüz lira koca palamut. Sezon açıldı, bereketli olur inşallah.
Ağlar palamut doldu, tezgahlardaki yerini aldı.
Palamut karaya vurdu. Hay maşallah.
Fiyatlar düştü. Hem esnaf hem de vatandaşların yüzü güldü.
Her taraf palamut. Baksana ne kadar güzel.
Bu sene palamuta
Palamut, evet evet doyacağız. Dün de aldım, dün de yedik, bugün de yiyeceğiz inşallah.
bir Eylül itibarıyla av yasağı kalktı, balık sezonu açıldı. Balıkçılar vira bismillah dedi ve denizden bol palamutla döndü. E, hal böyle olunca bu bolluk fiyatlara da yansıdı. Bazı tezgahlarda seksen liraya satılan palamut bazı tezgahlarda yüz liradan alıcı buluyor.
İlk e, günlerde palamut tanesi iki yüz iki yüz yirmi lira arasıydı. Şu anda seksen lira, yüz liraya düştü. Ee, önümüzdeki günlerde fiyat düşmesi ama e, biraz daha balıklar büyür. O da daha iyi olur, daha yağlı, daha lezzetli olur. Bu sene palamut bol.
İyi yani, normal, çok güzel.
E...
Palamut karaya vurdu be. İki tane yüz elli.
Balıkçılar sezondan umutlu. Palamut bollaşacak, fiyatlar daha da düşecek diyor.
Hamsi bu sene biraz kıt. Ama palamut çok. Ağlara takıldı palamut zaten. Bayağı bir palamut da geliyor. Geçen sene palamut yoktu, hamsi çoktu. Bu sene palamut çok, hamsi yok. Ama bu sene palamut bayağı millet doyacak inşallah. Ya bu fiyatları biraz daha da düşmeye ihtimal de var.
Balıkçılar palamutun bu sezon daha da artacağını ve fiyatlara yansıyacağını öngörüyor. Bu durumsa balık severlerin yüzünü güldürüyor.
İhtiyarlara söylüyorum. Her zaman balık yemek sağlıktır.